Hepsize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size tavsiye edilen V P N'leri göstereceğim. Roblox'a girebilmek için. Bazıları zararsızdır, güvenlidir. Yani hiçbir şey olmaz. Ama dikkat edin yine de. Birinci olarak bize Halit Enes'in söylediği V P N Thunder V P N. Çünkü hiçbir şey yapmıyor ve Roblox'a gerçekten de girebiliyorsunuz. Diğer V P N'lere baktığımızda size tavsiye edeceğim bir V P N'ler daha var. Hemen göstereyim. Bu var. Secure V P N var. Bir de V P N Super Unlimited Proxy. Ona da şey tavsiye ederim size. Bir de Warp bilirsiniz. Sevilen bir V P N. Onu da tavsiye ederim. Onunla da girebiliyorsunuz. Ve sanırım video bu kadar. <laughs> Neyse ama di- diğer videolarda belki daha çok uzun çekebilirim diye düşünüyorum. İnşallah da çekebilirim yani, aklıma ne gelirse onu çekeceğim. Neyse. Şey, video kısa olduğu için üzgünüm. Çünkü aklıma gelecek bir video kalmadı. Ben de bunu size göstereyim demek istedim. Zaten hangi V P N'i yükleyeceğinizi biliyorsunuz. O yüzden like, abone dilenmeyeceğim. Kendiniz bilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.